Video yaptım. Madem öyleyse videonun başlığına da atacağım arkadaşlar. Başlıkta göreceksiniz. Dünyada yakında çok büyük bir olay olacakmış arkadaşlar. Çok insan ölecekmiş ama geri kalan insanlar çok rahat edecekmiş. Yani yanlış duymadınız arkadaşlar. Bunu vermem gerekiyordu. Normalde söylesem mi söylemesem mi diye düşünüyordum ama vermem gerekiyormuş. Yani insanların bilmesi gerekiyormuş. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Dünyada çok yakında. Bakın arkadaşlar, çok yakında. Yani tarih vermiyorlar artık. Tarih vermediler zaten bu ne de ben tahmin ettim ama bu sefer ben de tarih vermeyeceğim. Sadece çok yakında. Bunu geçen sene 16 Ocak'ta hatırlıyorsunuzdur. 16 Ocak'taki yapmış olduğum videoda ne demiştim? 16 Ocak gecesi bana ne göstermişlerdi? Dünya 7 gün, 7 saat veya 7 dakika kararıyor. Her 3 insandan biri ölüyor demiştim, değil mi? İşte arkadaşlar sanki 16 Ocak'ta yaklaşıyor. Yani senesi yaklaşıyor. Çok az bir neymiş? Yani ne dedi? Çok yakında. Bak arkadaşlar ne diyor? Rüyamda göster.